Evet, hiçbir şey açmak yok, tamam mı? Bir
Hiçbir şey. Aa, aha.
<laughs> Diyarbakır dinlemeyin ama Diyarbakır.
Vallahi burası doğrudur. Vallahi billahi burası doğrudur.
Bak.
Hayır hayır, burası bak. Dur bir dakika. Denizli Tarım Fuarı.
Çamur topraklar.
Denizli Tarım Fuarı diyor. Dur. Kurubere Köyü. Kurubere Köyü. Tamam, yeri nokta atışı yeri buluyoruz size. Tamam mı? Denizli. Aga. Şimdi dur, burada kamerayı burada nereye alalım biliyor musunuz? Burada sol üst mü yapalım? Şöyle yapalım aynen.
Oğlum belki Denizli Tarım Fuarı'dır.
Hayır oğlum. Denizli bir kafa karıştırma, bir dur amına koyayım ya. Kaşıkçı Alandoz. Dur şöyle bir tık ilerlemeye çalışacağım şuradan. Kaşıkçı Aladoz Yeniçam. Baba Denizlili <clears throat> var mı aranızda Denizlili? Denizli ne diyordu orada? Kurudere Köyü. Bu şimdi baya böyle.
Yakınlaştırman lazım.
Evet, bunun nerede olduğunu.
Yakınlaştır bulak.
Kaşıkçı.
Bir dakika, kaç kilometreye kadar sayıyoruz? 50 iyi bence.
10 kilometre diyor Kurudere Köyü'ne. Yok oğlum, yine fazla öyle. 50 çok az oğlum.
Tam 25 o zaman.
50 çok az.
Hayır değil oğlum, direkt nokta atışı bulmamız lazım bizim memleket. 50 iyi.
Oğlum 50 hayatta bulamayız. Ovacık, Kurudere, Kaşıkçı.
Buluruz, buluruz.
Irka, Bağırlar, Ebecik, Altınova diyor. Yeniçam. Denizli Aydın diyor. Yeşilyuva, Karaçay, Akbaş, Aydınlar, Kızılyer, Kocabaş. Baba
Aha Karaçay. Karaçaylı bir şey vardı burada.
Karaçaylı yok ya, Kaşıkçı var.
Biraz daha yakınlaştırman lazım. Köy yani.
Kurudere ama tamam da bu kadar sakızcılar yoktu. Akdere, Uzunpınar yok ya, daha yakınlaştırınca olmuyor oğlum. Oo. Şöyle şöyle gözüküyordur ya.
Ha, bence de gözükmesi lazım böyle.
Bir dakika şöyle o zaman.
Ama belki köy gözükmüyordur böyle. Hani ilçe gözüküyordur böyle.
Şöyle bir ilerleyeyim o zaman. Şöyle ilerleyeyim biraz. Şurada bak bir şey var çünkü tabela var büyük. Heh. Bir dakika. Totlar. Bu solu niye kapattınız ki ya? Totlar neresi aga? Totlar.
Demek
Sağdan gidince toplar solda.
Manisa'ya gidiyor bir dakika. İlk başta Sarıgöl'se Manisa şu tarafta değil mi aga? Denizli Manisa Manisa burası. Bir dakika. Manisa burası ise buradan şöyle geri gelelim. Saruhan mı? Ahmet'le Sarıbey. Yiğitler. Manisa ileride diyor. Manisa ileride diyorsa D585. Burası ne? D250. D565. D310 D550 D585. Bir D585.
Aha aha.
D585.
Buldun ya.
Totlar buldum, iki tane var ama.
D580.
Düz gidersen Manisa diyor. Buranın düzü Akhisar. D585. Sarıgöl.
Demek ki yukarıdaki olabilir bak.
Bir dakika daha aşağıda dur dur dur. Sarıgöl. Tamam, Sarıgöl'ü buldum. Kadıköy mü? Ha burada Moda sahili mi o zaman? Kadıköy var lan burada da. Beyler Yayla, Kurudere, Süleymanlı. Şimdi bir dakika. Yayla. Şuralar yayla. Sarıgöl ileride diyor, tamam mı? Şuradan D585 olduğunu varsayalım. Buradan böyle ilerliyormuşuz, tamam mı? Buradan böyle ilerliyormuşuz. İlerledik. Tamam mı? İlerledik. Şöyle bir yol ayrımı olan bir yer var. Sola baktığımda da diyor ki ne köyü diyordu burada? Kurudere köyü diyor. Yani buradan aşağı doğru baktığında Sarıgöl'den önce, yani şuralarda baktığında
Baktığın yerlerden değil. Bence biraz daha geri geleceksin.
Kurudere 10 kilometre Kurudere'ye diyorsa Yeniçam civarından D585 yolu Hasan Beyler Denizli.
O zaman biz Kaşıkçı'dayız biz.
Burada cami var mı? Bura cami değil de ev orası.
Çevir kafanı bir arkaya, belki arkada var.
Kurudere'ye 10 kilometre diyor. Yeni
Oğlum Kurudere 10 kilometresi işaretle Kurudere'yi.
dur, Kaşıkçı'ya 8 diyor. Bir dakika. Kaşıkçı'ya 8 diyor. Kaşıkçı 8. Kurudere 10 sa
Tam ortasındaki yoldur.
şu Yeni Çam ya bence.
Hayır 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 hayır. Bak gel ikisini de gör. Kurudere ile Kaşıkçı'yı gör.
Yo, Yeni Çam da 4 kilometre diyor.
Birisi.
Bir dakika bir dakika. Hasan Beyler Beyler. Burası aga.
Yakınlaştır, yol ayrımını işaretle.
Burası.
Bence de burası, yapıştır. Direkt burası.
Aynen ikiye bölünüyor yol bak. Tam burası. Tam burası. Burada da ikiye bölünüyor yol. İşaretledim. 126 metre mi? Oo!
Ananı sikeyim.
Nice.
Güzeldi, güzeldi.
Nice. Next. Baba güzel. Şimdi bir tane Ford Connect gördük. Hyundai Accent gördüm orada. Skoda'mız var. Bir Connect daha geldi. Sürmeli. Sürmeli neredeydi lan? Sürmeli. Sürmeli. Sürmeli, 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 sürmeli.
Sürmeli mini market.
Neredeydi? Çok yerde vardır sürmeli. Öyle bulamayız, dur. Biraz daha şöyle bakalım. Belki
Caminin ismine bak. Bak ileride cami var.
plaka milaka bir şey yakalarsak. Dur şuradan yukarı çıkalım harbiden.
Sağda kalıyor cami. Ya az ileride sağda mı?
Nevşehir Ekmek Sanayi. Nevşehir aga. Nevşehir'i okeyledik, tamam mı? Nevşehir'e direkt indim. Bak bu map'te de bu inişi gördün mü? Laks diye inişi de gördün değil mi onu? Nevşehir'e indik aga. Şimdi çevrede Nevşehir'in neresi? İnfosunu bulmamız lazım. Chatten yardımcı olun.
Bence camiye git işte. Camiye git, ismine bak, direkt tak nokta atışı yaparız.
Cami nerede lan? Nerede gördün?
Arkanda kaldı. Ha sağda sağ. Karşında amına. Değil mi bir? Solunda şu an.
Solumda mı? Ha gördüm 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 gördüm, tamam gördüm. Dur gidiyorum camiye doğru. Cami nereye gitti? Ha tamam.
<laughs> Lan geçtin geçtin geç.
Sağda, sağda.
Sağda. Heh. Cami isminden nokta atışı.
Beyazıt Cami.
Tamamdır.
Tamam.
Nevşehir Beyazıt Cami aga.
Tamam.
Tam yaklaş, iyice yaklaş, 1 metre olsun.
İl müftülüğü ne diyor?
Ama tamam da yerin adını almadık ki.
İl müftülüğü Beyazıt Camii'nin önü.
Şurada ne yazıyor lan küçük? Kuluk Mahallesi mi diyor? Nevşehir ne diyor? Kuluk Mahallesi mi diyor? Sait Hoca Sokak, Kıratlıoğlu Mahallesi.
Bence direkt merkez kanka burası.
Kıratlıoğlu Mahallesi.
Merkez burası ya.
Kıratlıoğlu Mahallesi. Evet.
Niye camileri gözükmüyor?
Daha yaklaşınca gözüküyor galiba ya.
Yaklaş ya, tam merkeze bakalım.
Bak arkada bir tane ekmek fesi vardı. Haritada da gözüküyor.
Tam merkez değil aga ya. Tam merkez değil burası.
Tam merkez kanka bence.
Ben Nevşehir'i hatırlıyorum biraz. Tam merkezi değil burası. Biraz da dış. Bak baksana şöyle bak. Şu sağ taraf tam merkez, tamam mı? Şurası merkeze gidiyor. Burası ama biraz dışta. Dur. Şurası merkeze gidiyorsa Ürgüp ne tarafta oğlum ama işte onu bulmak lazım ya.
Bir ana yola çık.
Mesela Göreme'de olamaz mı yani burası?
Var uzak değil ya.
O zaman Nevşehir Göreme yazardı. Merkezde burası.
Bence değil aga. Dur bakayım bekle şöyle bir o tarafa doğru yakınlaşayım mı? Merkezi yere doğru.
Yakınlaş.
Şuradan düz yoldan gidelim. Çevrede bir şey okursak bakalım. Adliye madliye bir şey bulursak bak kolay olur. Hemen yazar neresi olduğu. Şöyle daha ana yol. Aa şurada ne yazıyor? Nisa blokları diyor. Papatya sokak diyor. Daha yer adı alamadık ya. Dur bulacağız dur. Daha merkeze doğru gidiyoruz bak şu an. Şurada bir adı yazsa ya şu şeyin. Alkonusu Nevşehir Belediyesi. Kadın Çalışmaları ve Eğitim Merkezi. Nevşehirliyim, her sene giderim. Merkez burası. Merkez böyle hep Nevşehir'de.
Kanka bence de merkez. Yani X bir yer olsaydı camide mesela.
Tam ana yere doğru gideriz. Ana yer solunda, tamam. Bulacağımız yerin solunda. Onda dert yok. Karataş mı diyor?
Evet. Karataş niye ama?
Karabaş, Karataş. Kabataş mı?
Para
Kara yazıyordu ya.
Camiden mesela Beyazıt Cami'den yola çıksak. Yok mu chatte Nevşehirli? Beyazıt Camii.
Bilen mesela.
Dur dur, kiralık iş yerinin önüne gel arayayım abi.
Bim diyor.
Aha bu BİM'den buluruz abi, bir sürü BİM vardı haritada. Hangi BİM burası?
Selvi Kıraathanesi İduna. Aga buralar harbi doğru söylüyorlar. Merkez ha. Dur şuradan yukarı doğru çıkacağım biraz. Aha. Bir tabela var burada. Ney bu? Unlu Mamulleri Ekmek Fabrikası diyormuş oğlum.
E buluruz. Ekmek fabrikası bir tane vardır amına koyayım.
Aa muhtarlığı.
Kaç tane vardır ya?
Bir şey muhtarlığı. 20 Temmuz Mahallesi muhtarlığı diyor mesela burada. 20 Temmuz Mahallesi'ymiş burası. Tam buradan başladık aga. Ama böyle 20 Temmuz Mahallesi. Nasıl böyle bir şey bulacağız ya? Aynı yere geldim oğlum işte. <laughs> Aynı yere nasıl geldin diyor. <laughs> Bak sürmeli mini market geldim işte. <laughs> Oğlum Nevşehir biliyoruz biz, anladın mı?
Anladın mı?
Ne mahallesi demiştim ben? Beyazıt Camii dedik. Baba burada otel motel yok burada. Bak bu kadar şeyde değil. Böyle otel motel yoktu orada.
Tamam, sol altta bence şehrin merkezin sol altında, sen niye hep sağa odaklandın?
Hasan Efendi Camii, Pınar Camii.
Bence de sol altta olabilir.
Aynı bu büyüklükte yakınlaş.
Sanayi sitesi falan.
O büyüklükte kal. Ha, bu sol altta bir yerdedir buralarda.
Nevşehir merkez diyor mesela. Cami, 4. etap seyahat. Buralar şehir bilsem Çavuşoğlu sanayi sitesi.
Tamam, çık yukarıya doğru. Buradan çık.
Sanki sanayi bir şey yazıyordu değil mi?
Bilmiyorum. Dur.
Cumhuriyet Yukarı Camii. Şok. <clears throat> Chatten de biraz info almaya çalışıyorum. Merkez adliyenin altında diyor. Baba ama böyle yer olarak söylesenize. Nisa blokları böyle demiyor muydu lan? Nisa blokları yazıyordu. Beyazıt Camii. Buldum.
Ha, aha.
Buldum bir dakika. Ne mahallesi?
Git camiye git, camiye git, camiye git.
Tamam ne mahallesi dedik? Bir dakika. Bir dakika ne mahallesi dedik?
Karadaş Mahallesi.
Cami o taraf, cami o taraf, cami o taraf. Şöyle geldim.
Git camiye git. Az daha yakınlaştır, mini market gözükmüyor mu?
Ona bakıyorum.
Oğlum 20 Temmuz muhtarlığın adı değil, mahalle adı değil.
Ya git caminin önüne.
BİM şuradaydı. Bir dakika BİM'den geleceğim dur. Dur aga.
Bin bu köşe.
E cami yakın git cami ya.
Oğlum ne şehri şu an öğrendim. Bin bu köşe. Buradan yukarı doğru çıkıyorum. Tamam mı? İki tane yukarı çıktım. Yukarı bura mı oluyor acaba? Bura mı oluyor?
Evet orası oluyor. Doğru doğru bakıyorsun. Doğru bakıyorsun orası. Oradan gittik evet.
Bak işte cami kayboldu.
Yok.
Aha Efe Gıda var ya.
Efe Gıda nerede? Efe Gıda tam başladığımız yer. Tam burası.
Evet.
32 metre. Daha bu ne olsun daha?
Aha.
Nasıl yanlış ki bizi burada başlatmadı adam.
Bir geri bir adım geride bak. 32 metre oğlum o ne? Kaç adım? 10 numara. Fena fena fena. Devam. Haydi bakalım. <clears throat>
İşte.
Ben Türkiye'de böyle bir yer görmedim ama çok güzelmiş.
Ben bulurum burayı. Ben bulurum. Burası yaylaya benziyor. Tamam mı? Bir yaylaya çıkıyoruz şu anda. Toros Dağları.
Solda deniz mi var? Solda deniz mi var?
Toros Dağları olma ihtimali var.
Antalya olmuyor bura. Antalya olabilir valla.
Evet solda deniz mi var?
Dur bakıyorum şöyle.
He.
Yo.
Burası Mersin.
Yolları biraz Antalya'ya benziyor.
Aynen Antalya böyle Akdeniz yerine benziyor böyle bir.
Ha.
Ağaç çeşidine bakalım.
Öyle bir dağlara benziyor.
Makin bunlar.
<laughs> Dur. Böyle daha denizlik. Yukarı doğru çıkıyorum hala. Aşağı mı insem ya?
Bak bak dağlar denize paralel mi ona bak.
Müjde. BİM geldi. İğneada Demirköy. İğneada Demirköy. Müjde. BİM geldi. BİM geldi. O zaman aşağı doğru iniyorum hocam. Şu yerimizi unutmayalım. Aha. Tamam. İğneada Demirköy. İn aşağı doğru. İğneada Demirköy. Antalya. İğneada Demirköy. İğneada Demirköy'ü nereden biliyoruz aga?
Oğlum bura cidden Antalya olabilir ha. Yani Antalya değil de Antalya'dan Mersin'e doğru giderkenki dağlar olabilir.
İğneada Demirköy. Kırklareli mi? Antalya değil diyor. Aynen işte ben de ona benzettim de.
Evet. Antalya'dan Mersin'e giderkenki dağlar olabilir.
Kırklareli diyorlar. Dur şöyle biraz iniyorum. Meşhur Bonanza Kiremitte alabalık.
Bildin değil mi benim dediğim yeri?
Oğlum çok benziyor bir oralara. Evet evet. Baksana Kiremitte alabalıklar bilmem neler falan. Canlı alabalık.
Bonanza, Monanza aynen aynen. Antalya olabilir.
Kılçıksız alabalık diyor.
Dur baba bulacağız. Bulacağız bir dakika.
Kırklareli olmuyor.
Chat'te öyle diyorlar. Aa ne otel diyor orada? Çetinler Otel diyor. 238 nerenin başlangıcı numarada? 238. Hangi il 238? 0238.
Kırklareli'ymiş.
Demirköy Belediyesi diyor. Kırklareli. O zaman aga. Kırklareli'nin biraz bir <laughs> şeyin tarifi zaman.
Lan gösterdin Ankara'nın yanı, Ankara'nın yanı.
Kırıkkale oğlum orası.
He?
Harbi la. Vallahi ben de Kırklareli.
Kırklareli neredeydi oğlum Kırklareli? Buralarda gibi hatırlıyorum ben. Yeri mi değişti? Solüs mü? Aa! Kırıkkale ile aynen. Biri de İspanya tarafında diye anlattı ya yeri.
<laughs>
Mekanı anlatışına bak, Kırklareli İspanya tarafında diyor.
Oğlum ne güzel bir yermiş lan buralar. Çok güzel amına.
10 numara yer harbiden. Oğlum nasıl Akdeniz'e benzettik ama o Toroslar tarafına falan.
Ya bayağı benziyor.
Baba şimdi Kırklareli çok büyük bir yer değil, tamam mı? Demir ne dedim ben az önce?
Demir taş mı demir köy mü bir şeydi.
Demirköy gibi bir şey dedim değil mi? Demirköy'ü buldum. 4 kilometre. Bu dağlık bir yerden inişti. Şuralar falan olabilir. İğne Ada. Aynen buralar ya.
Tam işaretlediğin yerde kalsın bence Kemal.
Dur şeyden balıkçıyı falan bulabileceğim mi diye.
Tahmin et.
Aha Bonanza. Muhtarın yeri. Buradan böyle bir dönüş yaptık.
Ha, oralarda.
2 kilometre lan. Daha aşağıymış lan biraz daha.
Bak tam dediğim yerde kalsaydın var ya.
Tamam süper. Tam dediğin yerde kalsaymışım tammış.
Tam dediğim yermiş amına koyayım.
Ha vallahi.
Tammış orası. Neyse tamam güzel.
Güzel.